Merhaba arkadaşlar. Dün Mersin Emniyeti'nin yaptığı operasyon sonucunda yayınladığı görüntülerden silah aletlerimizi gördük. Çok ağır silahlarla çalışıyormuşuz. Takdir edersiniz ki tefsir, hadis külliyatı ve fıkıh külliyatı gerçekten ağır silahlar. A K P bunu da yaptı. Ben seksenli yıllarda görürdüm televizyonda nur ayini yapan insanlar yakalandı diye. Kitapları dizim dizim sergilenir, insanlara gösterilirdi. Hiçbirisi yasak olmamasına rağmen. Bizim arkadaşlarımız her yerde kitapla çalıştılar, kalemle çalıştılar. Çünkü biz eğitimciyiz. Büyüğümüze soruyorlar size niçin nurcu diyorlar diye. Cevap, çünkü dünyanın her yerine eğitim ışığını taşıyoruz. Eğitim ışığı taşıyan insanların kalem ve kitaptan başka bir şeyi olmaz. Ha, Erdoğan ve avanelerinin kalem ve kitap düşmanlığı şundan. Diplomasız Cumhurbaşkanlığını gasp eden insan herhalde kalem ve kitaba dost olmaz. Biz bu şekilde devam edeceğiz. Bu şekilde yolumuza yürüyeceğiz. Bir akşam Yeşilyurt'tan Bozyaka'ya doğru yürüyoruz. Ne olduysa polis arkadaşımızı durdurdu. Kimliğini göster dedi. Arkadaşımız cebinden misvak, takke ve cevşeni çıkarınca yahu dur dedi, siz kötü çocuklara benzemiyorsunuz. Yolunuza devam edin. Evet, biz kötü çocuklar değiliz. Husumete vaktimiz yok, muhabbet fedaisiyiz. Yolumuza size takılmadan devam edeceğiz. Okumadığınız kitapları okuyacağız. Anlamadığınızı size anlatacağız ve yaşayarak Rabbimize hizmet yollarında darılmadan, dayanarak, yorulmadan, tekrar söylüyorum, yürüyeceğiz. Biz kalem ve kitap erbabıyız muhabbetlerimle.